Herkese merhaba arkadaşlar. WWE 2K23 Ömer abinin kariyerine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. İlk bölümde biraz hikayeye doğru ilerlemiştik biliyorsunuz. Arkadaşlar bu bölümde de karakterimizin hareketlerini bir tarz oynattım. Bir tarz değişikliğe gittim. Girişimizi ve kazandığımızda maçın sonundaki hareketlerimizi, el kol hareketlerimizi, hızlı koşarak yaptığımız her şeyi ayarlamaya çalıştım. Bir tek yüzünde biraz değişiklik yapamadım. Onu da yapacağız arkadaşlar. Onu da 3. bölümde değişiklik olarak göreceksiniz.
Hey, thanks for these.
Hemen bununla bir takım olalım ve maça geçelim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde böyle kalmıştık. Sonra go to maçtaydık. Go to match. Gidelim bakalım. 3. bölümde karakterin yüzünü de oynamalar yapacağız. Sami Zayn'in hikayesiyle başladık. Onun hikayesiyle devam edeceğiz. Hadi bakalım. Bu bölümde bakalım neler yapacağız. Dediğim gibi finisher'ımız, signatur'umuz, el kol hareketlerimiz, hızlı koşarak yaptığımız, uçarak yaptığımız her şeyi değiştirdim. Girişimizi, bitirişimi, her şey değişti. Sadece yüzde oynama kaldı.
Man destined to be top dog. It's The Lock.
<laughs> Ya şu ya kaçıncı oynayıştan sonra şu kıyafetler bizim kıyafetler olacak ya. Kemerli girişimiz böyle, normal girişimiz farklı. Bu kemerli girişlerde arkadaşlar bazen kemer maçı olduğunda da gözüküyor. Bazen böyle tekil şeylerde de gözüküyor. Hemen bizim takım arkadaşçığımız da geldi. Şimdi rakiplerimiz. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Ömer abi şu anda Drew McIntyre'a benzedi. Fotoğrafını ekranlara koydum.
It's been a non-stop storyline ever since the Intercontinental Championship in WWE, and there's no reason to think it'll stop tonight as The Lock and Gabriel Slade take on Sami Zayn and Ridge Holland.
Bildiğiniz ona benzedi. Ve Spear hareketimizle başladı. Kalk. Hop. Buraya bak. Buraya bak. Rolling Thunder Stunner.
Lock locked horns with Sami Zayn on his first night in WWE and can't seem to shake Sami loose.
Hop. Super Kick yapamadık.
Locked horns, huh? You need to unlock some new vocabulary, and The Lock and Gabriel Slade need to get on the same page fast if they're going to have a chance against two of WWE's most talented superstars.
Kalk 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 kalk. Super Kick.
Running super kick.
Kal yerde, kal yerde, sana kim oyna dedi.
Someone just lost a tooth.
Bakın hop. Mükemmel bir moonsault.
Cross body wipes them out.
Bir tane daha gelsin. Bu sefer düzken geldi. Crossbody bu daha doğrusu, moonsault dedik ama.
What a cross body.
Ya kalk demeni kim söyledi?
Ooh, Sami Zayn starting to struggle. Right now he's thinking one of two things, Corey.
Şu yetişemedik, görüyor musun?
I need to get out of here, or I'm going to answer this call and pay it back.
Hop, Rolling Thunder Stunner.
Rolling Thunder. Rolling Thunder
Kalk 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 kalk.
Into the corner.
Ne diyor?
This can't be
Takım arkadaşın Slade'le maçı bitir diyor. Tamam. Takım arkadaşımıza maçı bitireceğiz. Süper.
A continuous rush on Sami Zayn here. Sami has to wake up and ignore any distractions.
Kalk bakayım şöyle. Al discus punch.
Discus punch.
Nereye gittiğini zannediyorsun? Ben sana gidebilirsin dedim mi? Super King'i nasıl ye? Anam kafama yedim.
He saw it coming. This could be it.
Dur lan. Benim canım dolu oğlum. Sen kimi sayıyorsun?
And he makes the save for his team.
Ya nereye?
Fights him back to the mat. Oh my God.
Bu clothesline'ı da ye. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Gel. Gel.
Time to end this.
Hop. Stop. Kardeşim gir içeri. Ben çıkarım. Şu an biz Slade'i yönlendiriyoruz. Sen bir git bakayım, sen niye geldin? Hakem. Say bunu.
He's going for the pin. This could be.
Ne roll up ya? Gable Slade.
Vicious right forearm.
Boom.
Look out. It's over.
1 2. Sen yetiştin ama yetişmesen de olmaz ki oyun.
Full suplex. He may be in a bad way here. Yeah, they stuck it out through this match, but it wouldn't hurt to go for the tag soon here.
Kimsin lan? Sami.
He's going back to his feet, but he might not know where he is.
Ve burada biter. Rolling Umpire.
Put down Gabriel this one.
Say hakem. 1 2. What?
He kicked out at two. He is just barely still going.
Nasıl bitmez ya?
How many more times he's going to be able to kick out after that? That was too close.
Ya nasıl bitmez abi ya? Şaka mı yapıyorsun ya?
The eyes of the fact that he hasn't finished this,
Şaka mı yapıyorsun ya?
that his opponent is still in this. Interrupts the offense with a clubbing.
German suplex. Evolution suplex. Öyle miydi bunun ismi bilmiyorum. Double suplex de geldi. Hakem say. Ama Sami Zayn gelecek zaten. O gelmese ayıp olur.
The sense in this decision. I don't have an answer, Michael.
Git lan dışarı.
Put him away. You should put him away.
Slade. Normal Umprader, Rolling Umprader. İkisi de aynı şey. Artık biter diye düşünüyorum. Rolling Umprader kafası, gözü, kaşı, her tarafı kanadı.
Look at Ridge.
1 2 3.
His lights are out.
Oh be, sonunda bitti be.
Guys, he put him away. That's a pretty big
Seçmişim. Biz geliyoruz. Bizim girişi görmeye gerek yok. Sami'nin de gerek yok. Day one'dayız.
Atmosphere for the Lock really a mark of his debut. And what a matchup as the Intercontinental Champion defends his title against his biggest nemesis in WWE, Sami Zayn. Biggest nemesis in WWE.
Ya şu Steel Cage maçında şu kafesi daha düzgün yapsaydınız da her şeyi rahatlıkla görseydik.
Biggest nemesis. He's already made more of a mark in
Bazen karşılayıp karşılayamadığımı anlayamıyorum.
and I expect him to make a few extra marks on Sami tonight. And now, my God, what a jaw.
Headbutt. Kafasını kanattık şimdi de.
The intensity of this
Bir dakika.
Big overhand.
Boom. Al bir de Pele 2-2. Yat aşağı.
Zayn looking helpless to every attack. Yeah, Lock's proving hard to keep up with. The challenger is in some big trouble.
Bekle bir.
Yeah, this you don't say.
Us yapalım. Sonra benim neydi? Köm stop'tı. Kaç.
Sami Zayn needs to dig down deep as he's so many times in the
Bak buraya. Al bunu. Tut beni, geliyorum. Stop. Bitmedi daha, dur.
champ is going to retain.
Comeback'i de ya bakayım.
Big knockdown.
Bastım sonunda.
Oh, looking for it. Back body.
Bir daha bastım. Spy bastırı da yedin. Kalk bakayım. Bak şimdi daha demin karşıladığın signatürü yiyeceksin. Ya bakayım bunu. Yok öyle bir şey. Git bakayım sen şuraya. Boom. Say hakem, bitti bunun işi. Bir. What? Öldün lan, öldün, öldün. Dön, submission yapacağız.
Out on their champion. Oh, look at the start of this.
Öldün, öldün. Hayır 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 hayır, olmaz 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 olmaz. Klavyeyi kıracağım. Ya nasıl ya? Abi ölmüş adamsın ya. Ölmüş adamsın ya.
In there, Michael. And now he's looking to lock in this submission.
Nasıl direniyorsun bu kadar? Nasıl lan, nasıl?
Give up now. No, he lets him out.
Senin içinden geçeceğim oğlum. Bir finisher daha çekeceğim. Submission'la senin içinden geçeceğim Sami Zayn.
Big splash. Sami can't find a foothold in this match. The Lock isn't holding anything back. Oh, timely And that might be the start of the momentum swing.
Bırak lan beni.
That Sami needed. Sami hoping to start another big move.
Gel buraya. Bunu da ye. Boom. Gel şimdi buraya.
Another one. Uh-oh, what's coming here? Submission move being applied.
Ne ya, ne rope break'i ya.
It's going to cost the ref to break the hold. Oh no, getting in position. What's he planning to do here?
Bitti işin.
Oh, the power tag out.
Bu kadar. Easy bro.
And The Rock can still hold the top.
Şimdi biz müzik için kiminle kapışacağız?
Is the future of WWE.
Müzik falan dediler ama. Rick Boogs da geldi. Kemer ortada.
The Lock is facing one of the stiffest against the Red Hot Red Boogs.
Liv Morgan Rick Boogs'un yanında. Ne diyor? Rating you into content register Rick Boogs by pin submission. Kemeri korumak için Rick Boogs'u pes ettir ya da pinle.
Tour manager Liv Morgan will be looking to add to their recent momentum by adding Intercontinental Gold to their records.
Yapacak bir şeyler. Gel buraya.
Good.
Natural Selection.
But I've heard
Neutralizer. Neutral Selection.
than just coworkers.
Nasıl okunuyorsa.
I guess you'd know about that sort of thing, wouldn't you, Corey?
Hop. Rolling Thunder. Stun. Aha.
Another good one. Hilarious.
Doudrop.
Why is Doudrop getting involved in this? She either has second thoughts or someone hit a wrong button. Either's possible around here.
Allah. Maçı bastılar. Hop.
On the rope step, boom!
Nasıl tutturduğumu ben bile bilmiyorum.
Heat-seeking missile coming at you. And the explosion occurring ringside. Into the ring now.
Kakaya.
Eyes are piercing through the opposition now.
Geliyorum. Gelemedim. Bir saniye bekle. Gene gelemedim. Niye gelemiyorum ya ben? Şuradan gelemedim. Sana kim gir dedi?
Clothesline! Oh, that'll leave a mark.
Sen bir çık dışarı tekrar bakayım. Ben o hareketi düzgün yapacağım. Bak bana. Gel buraya. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur. Ömer abi ne yapıyorsun abi? Ne vuruyorsun lan? Yok, o finisher'ı yemem. O finisher'ı yemem. Lan ne kalkıyorsun hemen? Allah. Abi kusura bakma abi. Abi, abi.
Looks like Boogs is having trouble generating any sort of defense.
Ne yapıyorsun lan?
Launched with a suplex. Just a perfect mix of pure power and bad intentions.
O elini kolunu kırarım senin ha. O elini kolunu kırarım senin. Kırarım. Kalk lan.
A championship
Sana bir de şu finish signature'ımızı yapalım. Phenomenal Forearm. Kalk.
He's got the target acquired. Just a
Baba sen şuraya doğru bir git. Bu. Aa, finisher'ımı lan sen ne hadle benim finisher'ımı karşılayabiliyorsun?
for him to make his can do better. Counters on top of counters.
Şu bir. Neresinden tuttuğumu ben bile bilmiyorum.
That'll have you walking funny.
O yüzden boş verin.
Ooh,
Şu ayaktan bir submission deneyeceğim sana.
What you want to see by any. Uh-oh, this is not going to look pretty.
Ayaktan yapalım biz.
Submission being applied.
This one's over.
Ah, çok dibine kadar yaklaştım ama olmadı.
Letting it free. Had him where he wanted him, but maybe he has something better planned.
Mu?
Springboard! Oh, God.
Ne el kol hareketi yapıyorsun lan?
Throwing your body out of the ring like that is more often than not going to provide such a result.
Aha, bana vurdu. Benim kafamı niye sıkıyorsun?
That was an example of boldness backfiring.
Siktir git.
The Lock put a stop to that.
İçeri gelsene.
Into the ring again. Staggering to his feet, but he won't like what's coming next.
Bak buraya.
Oh, the ropes and boom!
Gene ayağım bir şekilde değdi.
Reckless abandon being shown.
Nasıl değdi ben de bilmiyorum.
And paying off as well.
Sen benim finisher'ımı karşılarsın ha. Ya sen neyin artistini yapıyorsun? Gel buraya. O belini kıracağım seni. Sen bana daha demin bu hareketi yapıyordun değil mi lan?
Squeeze! And he may have felt his grip slipping, so he releases the hold.
Niye bıraktı? Biz de tam böyle deneriz.
He can be caught here, got a spot for it. Exhibiting a crazy amount of strength.
Olsun, devam edecek. Devam edecek o. Pes edecek. Pes edecek dedik. Dedik. Yapacağız dedik bu işi. Yapacağız dedik.
And the champ stands tall once again.
Your winner.
Here is your winner, and still WWE Intercontinental Champion, OME.
O Intercontinental Champion OMAR Ömer.
This was as dominant a win as I've ever seen, guys.
Mayras. Evet arkadaşlar, şimdi Shawn Michaels'a bir konuşmacık gerçekleştireceğiz ve ardından bölüm sonu diyeceğiz.
That's why they call him.
İstiyormuş. Tamam, Doudrop'la konuşalım o zaman.
I'm so sorry.
Üzgünüm.
I don't know why my music hit during your match.
Maçını acele ettim. Önemli değil falan filan.
Oh, okay. It did.
Ben Rick Bull...
Really?
Oh.
Ne? Rick Bulls'tan mı hoşlanıyorum dedi o.
Well, is extremely handsome.
I honestly don't know how I don't.
Well,
Aa, Doudrop'a bak sen. Rick Bulls'tan hoşlanıp biz de onu ayarlamamızı istiyor. O zaman arkadaşlar bölüm sonu diyelim. Videoyu burada bitirelim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.